Kaldırmış kaçırmış kızı. Aradık taradık hiçbir yerde yok. Olsun atlı. Sağlık sebepleriyle tutukluluğu ev hapsine çevrilmiş. Rıza'nın ipini çekeceksin. O Rıza Soylu buraya gelip hesap verecek. Bir şey yapmayacak mısın? Yapacağım. Baba imza. Bu kaçıncı haksızlık. Rıza babayı açığa almışlar. Her şey olacağına varır diyorum. Bu kaçıncı ihanet. Bu kadar yeter Rıza'cığım. Daha ne gelecek bizim başımıza? Biz ne yaparsak yapalım. Bir gün biri çıkar, ortaya bir söz atar. Bir iddia, bazen iftira. Temizleyene kadar canın çıkar. Ben bildiğim gibi yaşadım. Bildiğim gibi de öleceğim. Buradayız baba. Biz hep buradayız. Arada kusurun varsa hesabı önüme koyarlar nasıl olsa. Gereği düşünüldü. Arka sokaklar yeni bölümüyle cuma akşamı Kanal DD.